Merhaba arkadaşlar. Bugün renkleri öğrenerek oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Mavi, sarı, kırmızı, beyaz, yeşil, turuncu, siyah, mor, limon, çiçek ve güneş. Hepsi sarı renkli. Balina, pantolon ve kuş. Hepsi mavi renkli. Yaprak, kurbağa ve kaplumbağa. Hepsi yeşil renkli. Elma, çilek ve biber. Hepsi kırmızı renkli. Patlıcan, üzüm ve çiçek. Hepsi mor renkli. Portakal, havuç ve balkabağı. Hepsi turuncu renginde. Bunlardan hangisi sarı? Kalem sarı renginde. Hangisi mavi renkli? Mavi balina doğru cevap. Kırmızı hangi meyve? Kırmızı elma. Hangisi yeşil? Kurbağa yeşil renginde. Hangisi turuncu renkli? Doğru cevap havuç. Hangisi siyah renginde? Ayakkabı. Hangisi beyaz? Kardan adam. Tebrikler. Şimdi sıra diğer oyunda. Hangisi mavi renkli? Aferin. Doğru cevap buydu. Hangi şekil kırmızı? Aferin. Doğru cevap buydu. Bunlardan hangisi sarı? Aferin. Doğru cevap buydu. Hangisi yeşil? Aferin. Doğru cevap buydu. Oyunumuz bitti. Tebrikler. Cucuk TV kanalına abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma.